Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi Clash Royale videosu arkadaşlar karşınızdayım arkadaşlar. Bana arkadaşlar şöyle dükkana gidelim arkadaşlar, bakalım neler gelmiş. Güzel teklif. Bakalım emojilere. <laughs> Komik arkadaşlar emojiler. <laughs> O arkadaşlar altın sandık varmış arkadaşlar. Bence açalım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Açalım bakalım ne çıkacak. Ya arkadaşlar 5 yazdı ya, bir şey çıkmayacak. Şu hemen açalım ya, bir şey çıkmayacak. Hangisini seçeceksin seçelim tam. Bakalım bakalım ne gelmiş. O güzel güzel şeyler gelmiş. Şunu bağış yap, bağış yap, bağış yap, tamam. Tamam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanımda arkadaşlar Paşa var arkadaşlar. O da ötüyor arkadaşlar yanımda arkadaşlar kafesin içinde. Bakalım arkadaşlar kadromuza şöyle. Tamam arkadaşlar, bir kadromuz bence arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle savaşa girelim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar yine iş arkadaşlar kolay rakip çıkar arkadaşlar karşımıza. Şöyle ilk önce madenci atalım. Şöyle basit bir şey atalım. Bakalım ne atacak bakalım arkadaşlar karşılığında. Hadi bir şey at karşılığında hadi. Bakalım arkadaşlar karşılığında nasıl bir şey atacak arkadaşlar göreceğiz. O eski tam. Güzel bir dakika. Ben şunu savunacağım dakika. Şuna oyalayıcı atayım şöyle. Tamam. Hadi. Yeni şunu tam yendiler. Güzel. O. Şunu da şöyle karşı atayım arkadaşlar. Karşı atayım. Şöyle tam attım. Güzel arkadaşlar. Aa. Şey attı dakika. Madenci yenebiliyor onu. Abi şöyle tomruk at. Tam attım tomruk. Güzel madenciliğe hasar verdi oraya. Hadi bakalım ne atacaksın. O prens attı dakika mega şövalye. Güzel arkadaşlar mega şövalye attım arkadaşlar karşında. Bir de şöyle iskelet otu atayım arkadaşlar. Şöyle. A. A. Abi bir dakika ben ne atacağım? Elektrobici atayım şöyle. Şöyle tamam. Savunma da var. Şöyle tam onu öldü. O. O. Dakika şöyle şey atayım. Şöyle tam. Tam onu yani.
Tam güzel. Hasar verdim ona arkadaşlar çok fazla. Ne atsam? O. Tamam tam. Bakalım ne atacaksın. Bakalım ne atacaksın. Hadi bakalım ne atacaksın. At hadi bir şey. At. Hadi at. Hadi at. Hadi oğlum, a. A çabuk çabuk. Sağda geç tam acil yapmam lazım. Tam güzel onu alıyorlar. Oha. Oha abi çok güzel yaptı. Kapalı. Abi hayır bir dakika. Abi hayır yeneceğim hayır. Bir dakika. Abi hayır bir dakika. Mega Şövalye çabuk gel. Mega sana ihtiyacım var. Al bakalım sana. Hayır. O geçti çabuk. Tamam yani ben onu yendim. O abi ya. Bir dakika. Tomruk. Abi oha. Ben şimdi nasıl yeneceğim ben onu? Mega Şövalye lazım. Volcano. Tam Volcano. Oha. Elektrovici acil. Çabuk hadi. Elektrovici hadi. Oha abi ya. Yu. Abi yu. Abi hayır yu. Abi hayır yenemeyeceğim. Şöyle çabuk abi hayır. Oha. İki yerden dalıyor. Neyse ben onu yeneyim arkadaşlar. Oha ya. Yuh doymadı hala. Ay izin vermeyeceğim arkadaşlar. Bana ne, izin vermeyeceğim. Ya bir yeneceksin ya. Abi kabul et, yeneceksin. Tamam abi yeneceksin. Tamam kabul et, kabul et. Oha abi kabul etmiyor hala. Şimdi o kesin. Oha canım ecası oha. Daha ne oğlum diyor, daha ne oha. Oğlum yuh. Aa yenilmeyeceğim bana ne. Abi yenilmeyeceğim. Oha. Oha yok artık. Oha arkadaşlar yenilmeyeceğim. Direkt şöyle şart. Yo abi hayır ya. Şöyle bir şey at. Destek. Oha abi ya yuh. Oha hayır. Abi hayır. Yok artık. Oha ya bir de karşının oha. Abi artık bu kadar da olmaz hayır. Hayır. Hayır ne varsa atacağım. Ne varsa atacağım. Ne varsa ne varsa hepsini at. Oha. Oha. İki yerden alıyor. Abi ya abi hadi. Arkadaşlar Hadi. 1, 2, 1 arkadaşlar. Arkadaşlar yendim ben bunu. Yendim. Yes arkadaşlar yendik. Ve arkadaşlar yendim. Gördüğünüz arkadaşlar yendik. Ve artı 31 arkadaşlar kaptık arkadaşlar ve sandıkta aldık arkadaşlar, güzel. Bayağı arkadaşlar rakip zordu ha. Arkadaşlar bayağı arkadaşlar rakip zordu ha arkadaşlar, zorla yendim arkadaşlar rakibi arkadaşlar, izin vermedi. Zorla yendim arkadaşlar. Arkadaşlar savaşta arkadaşlar ne varsa arkadaşlar attım arkadaşlar ne varsa arkadaşlar. Neyse birazcık arkadaşlar şöyle parti moduna gelelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Clash Royale arkadaşlar oynamam arkadaşlar bir tane takipçim söyledi arkadaşlar. Efe Kılık söyledi arkadaşlar. Dedi ki arkadaşlar bence Clash Royale oyna dedi arkadaşlar. Ben arkadaşlar onun söylediğini yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Clash Royale arkadaşlar oynuyorum arkadaşlar. Onun söylediğini yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle 2-2 savaş gelelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar 2-2 savaş gelelim arkadaşlar. Tamam. Yüklen tam. O tam. Bakın rakip nasılmış. O güzel. Adamda şeyler var. Direkt şöyle arkadaşlar saldırıya geçeceğim. Oha. Adam nasıl abi oha. Oha. Abi bir tane yardım etsene. Bir tane yardım ediyor. Oha dakika. Ben de şöyle büyücü atayım. Savunma. Savunma. Oha. Savunma hadi. Savunma. Savunma. Onun yerine tam onun yerine. Arkadaşlar iskelet ordusu atacağım. Güzel büyücü attı. Bir dakika silahşı atayım şuraya. Bakın şuna tomruk atayım. Oha, oha mezarlık, oha mezarlık attı. Tam güzel büyücü atsana oraya. Güzel çarpma attı. Şöyle çabuk maden atalım şuraya. Oha baba böyle attı arkadaşlar. Oha kılıcım attı bir de. Ne atsak elektro büyücü atalım da karşına. Oha 10 seviye eksi attı. Şövalye attı. O arkadaşlar son anda yani Valkyrie arkadaşlar. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak arkadaşlar son yapsak.
Oha. Oha saldırıyor. Çok mega şövalye. Oha arkadaşlar. Oha oha. Oha arkadaşlar kulemiz gitti ya. Oha yuh. Tam şu onu abi ya ne yapayım öleceğim. İşte şöyle madenci atayım. Aa çok az canı kaldı kulenin. Çok ne basar. Koş. Hayır oha ya. Oha. Oha lan nasıl? O arkadaşlar 144 canı var kaldı kulenin. Nasıl ya? Oha arkadaşlar ya. Arkadaşlar ama arkadaşlar o da kasık attı ya. O da arkadaşlar kasık attığı için arkadaşlar o zaman yenildik arkadaşlar. Neyse. Bakalım karakterimizi yüksel. Bakalım hangi karakterimizi yükselsek. Tamam. Neyse arkadaşlar bir maç yapalım arkadaşlar, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle bir maç daha atalım arkadaşlar, sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Güzel, şuraya büyücü atayım bir de savaşı şuraya. Direkt arkadaşlar saldırı yapacağım. Oha pik attı. Oha bir de prenses attı. Şöyle topla tomruk atacağım. Oha bir dakika PK'yı almamız lazım ilk önce. Oha. Bize iki tane elektro. Oo arkadaşlar çok fena bu iki tane elektro büyücü. Tam şöyle güzel savaş atalım. Oo. Hadi git, hadi koş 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 koş. Çabuk hadi. Şöyle tomruk atalım hemen arkadaşlar. Güzel oynayan tamam. Ya öldürdüm madenciyi. Güzel oraya avcı attı. Ben arkadaşlar oraya oyalayıcı attım arkadaşlar. İskelet ordusunu attım arkadaşlar. Şimdi koşu prensesinin çok acını kaldı.
Oo, oradan hasar verdi. Güzel balon attı. Ya hemen de edeceğiz aslında. Neyse o patlarsa şey olur. Hadi patla. Bakın şöyle şey atayım. Evet, çok güzel arkadaşlar. Hayır ya maden, hayır. Evet, tamam, adama iskelet ordusu attı güzel. Yes be arkadaşlar, kaleye geçirdik. Bir dakika, bir dakika, tam. Oha arkadaşlar ya. Tam maden attı, güzel. Madenci. Tam onu yener. Oha. Oha, buradan geliyorlar. Buraya şey yapmam lazım, savunma. Bir dakika. Tam. Yeneceğiz arkadaşlar bu maçı galiba. Şöyle şöyle atayım. Yok. Neyse arkadaşlar. Emoji atacağım. Hadi. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 yendik arkadaşlar. Arkadaşlar yendik. Şöyle arkadaşlar emoji atacağım. Neyse arkadaşlar, iyi efsane bir maçlı, efsane maçlı oldu arkadaşlar ve arkadaşlar yenebildik arkadaşlar hepsini arkadaşlar bu videoda arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi diğer videolarda hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.